Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Creation e, of, pardon emek Skyblock oynayacağız. E, benim en sevdiğim oyunlardan biri emek Skyblock arkadaşlar. Emek vererek gelişmek bence daha güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar adamızı böyle oluşturduk. Şu anda biz e, yüz yirmi üç leveliz ve yüz elli T L paramız var. Para kasmak gerçekten zor. E, adı üstünde emek olduğu için bence gayet güzel. Ben bu oyunları çok seviyorum arkadaşlar. Aşağı şey yaptık. E, Nether Wart tarlası yaptık. Bu şekilde para da kazanabilirsiniz. on tanesini mesela kaç liraya satabiliyoruz? on tanesini bir lira dört kuruşa satıyoruz. Bence gayet güzel arkadaşlar. Bu arada acıktık. Şurada yemek vardı bir yerde. Dur bir dakika bakayım. Yemek yemek hem burada var. Şunu yiyelim böyle arkadaşlar. Evet, açlığımızı doldurduk. Öncelikle arkadaşlar adamımızı güzel bir e, kakao farm yaptık. Kakao farm e, çok kolay, basit ve şekilde yapılıyor. Buraya bir tane şalter koyuyoruz. Buraya kızıl taşla yukarı çıkıyorsunuz. Buraya normal pistolla şu şekilde yapıyorsunuz. Arkaya da boş bırakıyorsunuz. Su koyuyorsunuz oraya da. Ondan sonra arkadaşlar bu suyu açtığınız mesela suyu açtığınızda o sular otomatikman iniyor. Kakaolar bunun içine giriyor. Burada hep kırık taş jeneratörü yapıyoruz. Burada istediğiniz gibi kırık taş kazanabilirsiniz. Şöyle kaza kaza adayı da böyle büyütüyorsunuz. Arkadaşlar adayı ben bununla yapmıyorum. Yani kırık taşla yapmıyorum. Onun yerine kırık taşları böyle normal taşla çeviriyorum. Sonra buraya gelince taş tuğla çeviriyorum. Daha sonra taş tuğlayla yapıyorum. Ee, ve normal taş ile kırık taştan daha çok level veriyor bu taş tuğla. Ondan dolayı bir de hoş görünüyor. Çok güzel gözüküyor, görüyorsunuz. Kırık taş mı daha güzel gözüküyor? Bu mu? Bence bu. Bu arada güzel bir oylama var böyle arkadaşlar. Gündüz gece e, oyuncular belirleyebiliyor bu şekilde. Sizler de sunucuya giderek arkadaşlar e, benim adıma gelebilirsiniz. Adamı alırım yani sizi. Yabancı değilsiniz. <laughs> Ama adayı mahvetmemek şartıyla alırım tabi. E, bu arada ben bu videoyu herhangi bir YouTuber e, rankı eğer herhangi bir sponsorlukla çekmiyorum. Ben bu videoyu kendim istediğim için çekiyorum arkadaşlar. Sunucuyu beğendiğim için çekiyorum gerçekten. Hiç herhangi bir talep de gelmedi. Kendi kendime böyle çekiyorum arkadaşlar. Bu tür videolar gelecek arkadaşlar. Sizlere emek olabildiğince emek serverlar tanıtmaya çalışacağım. Ultra Op Skyblock veya Ultra Op vesaire o sunuculardan tanıtmayacağım arkadaşlar. Çünkü Gerçekten o sunucular çok sıkıcı oluyor. Mesela bir günde kasılıyorsunuz, sunucuyu bitirmiş oluyorsunuz, yani oyunun amacı kalmıyor. Evet, görüyorsunuz bu sayede de iki tane Türk bayrağı yaptık. Bu arada biraz geçmiş de olsa, geç de olsa on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Biraz geç olabilir. Evet, bunları kazalım. Evet arkadaşlar, ben bunu üç stick yapayım, sonra da geleyim. Evet arkadaşlar, onu satayım büyücü. Tam videoyu açtım, büyücü geldi lan. Şansa bak. Evet arkadaşlar, ben burada biraz kazdım kırık taşları. Burada normal taş yapıyorum şimdi. Fırına attım. Buraya da koydum. Ee, burada da koydum ama kömür yok. Kömür lazım bize arkadaşlar. Kömürü de bu kazdığımız şekilde kazanabiliriz ancak. Aksi halde kömür kazanmamız biraz zor. Evet, bunlar büyümüş bile görüyorsunuz. Size sistemin nasıl çalıştığını göstereceğim. Açtınız direkt, sonra hemen kapattınız. Görüyorsunuz otomatikmen onlar şimdi sandığa gelecek. Bakın geliyor zaten, on altı tane oldu. kırk sekiz tane oldu. Bu sayede arkadaşlar. Ben şimdi bunları otomatikmen alayım böyle. Evet, buradan da craft edelim. yirmi dört tane kazandık. Bu arada sandıklar şu anlık düzgün değil. E, onları şimdi düzelteceğim arkadaşlar. O yalnız bir dakika. Aşağıya yaratıklar var arkadaşlar. Size aşağısını göstermedim ben tabi. Aşağısını demir bloklarla kapla-, kapladık. Ve adam bize yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyorum bu arada ona. Eğer tabi izliyorsa. Biz bunları atalım mı? Atmayalım bence, iksir vesaire bir şey yaparız ama. Bunları e, boş sandığa koyalım. Aynen. Lapis ananı. <laughs> Bunlar niye hep buraya geliyor ya? Şimdi madenleri buraya koyalım şimdilik. Stone var. Bunları buraya koyalım. Ee, arkadaşlar size bir de şey göstereceğim. Bir dakika. Burada gümüş var. Şimdi chest bir diyoruz. Burada sandık sistemi var görüyorsunuz. Chest iki vesaire. Onları V I P'ler kullanıyor büyük ihtimal. Evet, bunları aldık. Evet, neyse bunları envantere aldık direkt biz. Şimdi warp takas yapınca arkadaşlar, warp takasa satıcı, kuyumcu ve hurdacı diye bir şey var. Buradan kırık taş tozlarını taş kasaya takas edebilirsiniz. Sonra kreaton parçasını alet kasasına, bir saatlik fly'a, spawner kasasına. Biz bu spawner kasası alacağız çünkü spawner gerçekten önemli. Bundan alacağız. Ondan almamız için de gümüş, kırık taş, gümüş, gümüşlerin de kreaton parçası. Öncelikle bunları biz gümüşe dönüştürelim. Evet.
Bir dakika şimdi. Kırık taş tozları on sekiz tane lazım. on iki tane var. Şimdi bizde altı tane var. on altı tane lazım. on tane daha topladıktan sonra arkadaşlar spawner anahtarı alıyoruz. Bu arada burada sandıklar var ama ne işe yarıyor merak ettim. Size kasaları göstereyim direkt ben. Burada oy vererek kazanabilirsin. Hatta ben bunları oy vereyim geleyim arkadaşlar. Bu arada yetkililer izliyorsa X Samet Bey'i küfür ederek yakaladım. Mutlu atarsınız. Evet attılar. Eyvallah. Tam küfür ederken yakaladım. Rehber mutlu attı. Helal olsun. Evet arkadaşlar, dört tane oy verme yeri vardı. dört tane oy verdim ve dört tane bot takası anahtarı kazandım. Şimdi ilk önce nasıl neler veriyor bakalım. iki tane bronz veriyor. üç bronz, dört bronz, dört kızık, kırık taş, kırık taş, kırık taş, alet kasası ve event kasası arkadaşlar. Bunlar yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on. Bunlar yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on. Bunlar da yüzde iki, yüzde bir, yüzde iki. Açalım bakalım bize ne gelecek. Evet, birinci kasadan dört tane e, kırık taş tozu geldi. Aa bir dakika, tam on altı tane lazımdı. Tam da güzel çıktı. iki tane bronz geldi arkadaşlar. Bakalım başka ne çıkacak. Evet kesin, evet dört tane de ne çıktı? Kırık taş tozu. Son kasa. Evet üç, sekiz tane de kırık taş tozu çıktı. Şimdi biz bunları takas edelim tekrardan. Ee, satıcı değil, kuyumcuydu. dört tane de pardon. Şuradan gümüş alalım. Evet yedi tane var arkadaşlar. Bunu on altı tane yapmaya kadar e, yapmaya çalışacağız. İnşallah yaparız. Evet arkadaşlar, e, sizlerin de sunucusunu tanıtmamı istiyorsanız, evet sizlerin sunucusunu tanıtmamı da istiyorsanız arkadaşlar Discord'dan bana talep açın. Talep odası var. Oradan talep açarak sunucunuzu bana tanıtırabilirsiniz. Ve ay hep evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizleri ama gerçekten çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.